Arkadaşlar. Bir Bedenselin Macerası Charon beşinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Şimdi şöyle kostüm dönüştür. Kostümü Efsun'la çektim. Hani üçer Efsun yakalamaya çalışacağım. Nasıl olsa süreleri uzun olduğu için gider diye düşünüyorum. Ben atayım. üç Efsun olduğunda size bilgi vereyim. Evet, zırh kostümüne üç Efsun geldi. Yaklaşık yüz elli civarı bir kostümü dönüştür yedi. Şimdi kaska geçiş yaptım. Kask bayağıdır e, atıyorum. Hatta Efsun'u bile değişmiyor mübarek. iki Efsun, tek Efsun, iki Efsun, tek Efsun. Bunu da üç Efsun yapayım. Geleceğim. Zırh kostümüne şöyle on beş ateş üç H P absorbe. E, kafalığa ise bayağı denedim. Yani yaklaşık bir buçuk onluk falan daha denedim üstüne. Yani gelmedi. iki Efsun olarak ben de şöyle on beş ateş on şimşek yakaladım. Yani şimdilik kalsın. Yine bunları efsunluya efsunluya kullanacağız. Bu belli bir başlı bir şey. Bir de karakterin yan çarlarına baktım. Biraz eldivenler böyle çıktı. Onun dışında şu geçit bileti bizim zaten e, Sura'nın geçit bileti. İşte Razador'a falan girerken kullanmak için çoklu çektiğim. Şimdi tabii bu ateşleri getirmemin de bir sebebi var. Gidip bu çarımızı otuz beş level atacağız. Örümcek zindanında ve dayanıyor mu dayanmıyor mu onu göreceğiz. Bir de e, Nesne Market deposundan bir tane elementer korunma taşı indirdim. O da aynı şekilde tombaladan çıkmıştı. Ve bir de bizim Sura'nın envanterinde şöyle yedi tane yılan hazinesi buldum. Bunu da açalım. Bir bakalım neler çıkıyor neler çıkmıyor. Onu da görelim. Onun dışında bir sürü eldivenimiz var, yaşamımız var. Şunları da şöyle satmak için indirelim. Şurada bir de onlu zen varmış ama zen işimizi görebilir ya. Aynen zen işimizi görür. Şu anlık dursun, zen biriksin. Yüzüklerimiz var. E, zaten otuz levelde olacağız. Ben şöyle bir üç tane de envantere yüzük indiriyorum. Onun dışında başka almam gereken bir şey var mı buradan? Ha, markalarımız var bol bol. Bunları da hatta indirip üst üste vuralım. Yani saldırı şey, markamız, yaşam markamız baya baya bol. Kritik delicimiz de yeteri kadar var. Bir de genişletilmiş depo aldım hani bu ikinci, üçüncü sayfayı görebilmek için. Ya bayağı yok yok çarda, onu söyleyebilirim.
Ha, yılan hazinelerini açalım. Hem de bir farklılık olsun. Ha, bu yılan hazinesi dediğimiz şey nedir? Belki açımına da daha önce hiç denk gelmemiş de olabilirsiniz. Yohara'da Netis diye bir boss var. O boss'un vermiş olduğu yılan hazine. Yani yılan zırhlarının üzerinde olan bir şey daha çok. Şöyle troll kornosu. Yohara itemlerinin artı basması. Yine geçit bileti güzel. Yılan mantosu üretimi. Artık onlar bir şey yapmıyor. O artırma kağıdı güzel. Yılan taşı artı parıltılı istiridye. Yani çöp bir açım açıkçası. Hani bunlar artık daha para etmiyor. Yani bu troll kornosu işte Yohara itemlerini basıyor. Artık bu üretimlerden oyunda deli gibi var. O yüzden bunlar bir şey etmiyorlar. Ee, bu geçit biletini pazara atarız. Şu korlarımızı da şöyle açalım. Suranın envanterinde buldum onu da. Şunu satıcıya satar sileriz. Yere atılmıyor. Onun dışında artırma kağıdımızı bu beşgen kalkanda değerlendirebiliriz diyecektim ki geçti güzel. Hemen şöyle beş efsunla yapabiliyor muyum? beş efsunla yapabiliyorum. dörtte blok geldi. Aslında çok tatlı oldu. Hiç efsun mefsun atmaya gerek yok ona. İhtiyacımız da yok. Ya bir blok daha oradan alıyoruz. Toplam beş blok. <laughs> Oradan geliyor. Şimdi tabii e, üzerimizdeki ateş miktarına hemen birlikte bakalım. Ateş neredesin ateş? yetmiş üç ateş var şu anda üzerimizde. E, ben örümcek zindanına gideyim. Kaydı oradan vereyim. Bakalım dayanabiliyor muyuz, dayanamıyor muyuz? Örümcek zindanına tırmandım çıktım ama her oda böyle. Yani hiçbir boşluk yok. Yani şuradaki oda bile dolu. Yani gerçekten Charon enteresan bir sunucu. Yani mümkün değil, yer bulamıyorsunuz. O yüzden ben de burada şöyle bir pelerin atayım. Merak ediyorum. Hani kesebilecek miyiz? Hasarımız güzel. otuz böcekten kaynaklı. Şey, yirmi böcekten kaynaklı. Ama hasar yiyoruz. Evet, hasar yiyoruz. Onun nasıl üstesinden geleceğiz? Hemen bir marka basalım bence. Bir deneyelim bakalım. Zaten hedefimiz burada otuz beş level olmak. Ee, bir de tabii pot kullanalım. Şöyle gereklileri bastım. Öfkeyi açmıyorum. Tekrar bir pelerini attım.
Evet, markayla ayakta çar. Gayet hoş bir şekilde yirmi sekiz levelde oldu. Ve ben çarı otuz beşe atayım. Ondan sonra da görüşelim. Ha bu arada bu marka yani geçici, en fazla burada basacağımız bir hikaye. Yani sürekli basmayacağız. Çünkü şimdi ben hiç H P'ye vermemiştim. E, Char'da artık hani kendini mecbur bırakıyor. Bedenselde bir noktadan sonra özellikle H P'ye vermeniz gerekiyor. Biraz daha ayakta kalabilmeniz için. Yani çok kırılgan bir çar. E, Lycan da öyle biliyorum. Ama hasar olarak tahmin etti. Yani örümcekler kolay ölüyor. Üçüncü katı merak dahi etmek istemiyorum. Yani ikinci kat böyleyse üçüncü kat daha fenadır. O yüzden merak dahi etmek istemiyorum. Ben kasılıp geliyorum. Çarımız level up otuz oldu. Ee, bu da üçüncü kat performansını şöyle göstereyim. Dipte köşede kesebiliyoruz. Hani ortada pelerin atamıyoruz şu anda. Ama bu performans dahi gayet güzel. Sıkıştırarak patır kütür öldürüyoruz. Yani H P absorbe oranımız biraz daha yüksek olsaydı ortada da daha rahat atardık. Yani herkes otoda, insanların farmına da engel olmak istemiyorum. Zaten otuz bir level olduk olacağız. Yani o kadar dolu ki hani boş oda bulamıyorsunuz ki şurada üç beş level kasasınız yani. Böyle çok bir şey de isteğimiz yok. Ve hepsi de böyle yetmişe yakın bak. Böyle adamlar dolu. Abi eğer ortada öyle kendini zalim bırakıyorsa adam boş adam değildir. Yani örümcek zindanı ay işi etkinliği olmasa bile capcanlı, kapkalabalık. Yani görüyorsunuz. Söyleyecek bir şey yok. Çok garip, enteresan. Yani bu çarın yetmiş beş, e, yolculuğu sanırım biraz sancılı olacak. Görüntü o yönde. Nasıl yetmiş beş yapacağız bakacağız. Şuraya bir cadı indirmişler. Cadıya göstermeden odanın yarısını çekebilir miyiz diye bakıyordum da hemen geliyor golem. Neyse abi ben devam edeyim. otuz beş olup gideceğiz zaten. Şöyle kenarda, köşede, dipte bir yerlerde atarım ben pelerin. Evet, muhtemelen burada, e, otuz beş level olacağız. Kaydı açtım bir beraber olalım diye. Evet, level up otuz beş. Yani çarımız örümcek zindanı için gayet uygun. Özellikle savunmalı bineye geçince çok çok rahatladı. Yani üçüncü katı bile böyle rahatça kesebiliyor. Biraz yani bir iki bölüm otuz beş levelde kalırız. Bir şeyler yaparız. Sonra geliriz. Böyle buralarda da müsait yerler bulursak çarımızı yetmiş beşe atarız. Geceleri yatmadan da zaten bu hani kırmızı oda önündeki, e, odaya koymayı planlıyorum.
Seri bir şekilde zaten yetmiş beş olur. Ama biraz can sıkıcı hikayeler var. Yani düşünün, şurada dört level kastım. Ne P M'ler aldım, neler neler oldu. Neyse, daha detaylarına girmiyorum. Birkaç tane unutkanlık topladım. on yedide master olmadı. Evet, güzel. İkinci deneme. İlk denemeyi kayıt dışı yapmıştım. İkinci denemede geçti. Hatta ilk kitabını da okuyalım. Başarısız dedi. Hiç şaşırmadım. Bunları da bir buçuktan atalım pazara tekrar. on sekiz M civarında bir param vardı. Şöyle e, bizim pazarımızda da iki tane deniz kızı sandığı vardı. İki tane anahtarını çektim. üç M'den altı M toplamında. Bir karbon alırsak işimizi görür. Olmadı, olta halkası çıktı. Ben buna bakayım, pazara atayım. İlk E T P görevini aldım. Gittim bu arada on tane E T P düşürdüm. Aynı zamanda bir de ork dişi düşürdüm. Ork dişi düşürmüşken de dedim hemen e, göreve başlayayım. E, bu anda sizle paylaşmak istedim. Çünkü biraz biyolog değerli bir unsur oyunda. Hadi ya Allah ya Bismillah. Araştırmacının özütünü basalım. İlk biyoloğumuzu teslim ediyoruz. Evet, kabul etti. Araştırmacı özütüyle vereceğim ben bunları. Hemen bitsin. Mümkün olduğunca çabuk. Bir de app yüklersek, bir de işte müzayededen ya da hızlı indirimden falan hızlandırıcı denk getirirsek hızlandırıcı da çeker, süremizi hızlandıra hızlandıra biyoloğu devam ettiririz. Biyolog ne kadar çabuk ilerlerse o kadar iyi olur. Sonuncu ejderha taşı parçası da düştü. Abi düşük levelde E T P yapmak kadar zor bir şey yokmuş gerçekten. Bundan sonra <laughs> muhtemelen yapmam ya da yaparsam da örümcek zindanında yaparım. Yani geldim vadiye yarım saatten fazla sürmüş olabilir. Onları da şöyle açalım. E, birikiyor elimizde. Yakut hiç mi yok ya? Yakut hiç yok. Şaşırtmadı her zamanki gibi. Grana boldan var. Artık bakacağız. Bir şekilde bir şeyler yapacağız. E, bu videoluk da bu kadar olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir abonelik, bir beğeni, nokta dahi olsa bir yorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. altıncı bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.